Kurban Bayramı tatilinde üç milyon yedi yüz seksen iki bin doksan kişi şehirler arası otobüslerle seyahat etti. on dört yirmi üç Haziran tarihlerinde on üç bin sekiz yüz elli beş otobüste denetim yapıldı. Fahiş fiyat uygulayan ve korsan taşımacılık yapan firmalara yirmi üç milyon dört yüz elli üç bin sekiz lira idari işlem uygulandı. Kurban Bayramı tatili dokuz gün sürdü. Süreç içerisinde şehirler arası otobüs seyahatlerinde büyük bir yoğunluk yaşandı. on dört Haziran iki bin yirmi dört Cuma gününden yirmi üç Haziran'a kadar yüz yedi bin sekiz yüz doksan altı şehirler arası otobüs seferi gerçekleştirildi ve bu seferlerde üç milyon yedi yüz seksen iki bin doksan yolcu seyahat etti. Bayram tatili öncesi ve bayram tatili süresince yurt genelinde denetimler sıkıydı. on üç bin sekiz yüz elli beş yolcu otobüsü denetlendi. Bu denetimlerde otobüs işletmecilerine bin altı yüz yirmi sekiz ceza ve otuz dört bin beş yüz doksan bir uyarı olmak üzere toplamda yirmi üç milyon dört yüz elli üç bin sekiz lira tutarında idari işlem uygulandı.